Selam arkadaşlar, kanalıma Star Tarot'a hoş geldiniz. Tuğba ben, umarım iyisinizdir, her şey yolundadır, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız gayet iyiyim. Rabbim bugünümüzü aratmasın inşallah diyorum. Umarım çok güzel, verimli, istediğiniz gibi güzel bayram geçirmişsinizdir arkadaşlarım. Tüm sevdiklerinizle beraber. Bugün yine güzel bir açılımla karşınızdayım. Ama öncesinde hep söylüyorum, açılımlarım zamansız zamanadır. Ne zaman denk gelirseniz o zaman baz alabilirsiniz. Ve bu video karşınıza çıktıysa muhakkak ilahi sistemin sonucunda çıkmıştır arkadaşlarım. Olumlu olanları alıp kabul ediyoruz. Olumsuz olanları ya dafi diyerek evrene iade ediyoruz. Bugünkü açılımım arkadaşlarım, Nisan ayında kalbinizdeki kişiyle ilgili sizi neler bekliyor diye bir açılım yapacağım. Ama onun öncesinde lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olan, beğeni yapan arkadaşlarımı etkileşimime, niyetime dahil ediyorum. Alma verme dengemizi tamamlamak adına. Aynı şekilde arkadaşlarım kolektife yapılan açılımlardır aboneliklerimin dahilinde ama birebir net cevap almak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmında vermiş olduğum numaradan 12-23 saatleri arasında WhatsApp'tan yazılı iletişime geçerek özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz diyorum. Haydi bismillah diyelim. Sizler niyet aldığınız insanın üçer defa adını soyadını lütfen söyleyin. Bakalım niyet aldığınız insanın Nisan ayında sizinle ilgili an enerjisi nasıl olacak? Önce onu bir öğrenelim. Sonra niyet aldığınız insanla Nisan ayında sizi neler bekliyor diye devamını getirelim. Şöyle bol bol karıştırıyorum ki enerjiniz bol bol gelsin. Haydi bakalım. Bir tane çekelim. Şimdi arkadaşlarım şöyle bir şey. <clears throat> Niyet aldığınız insanla aranızda ruh eşi, doğa ruh, ikiz alev bağlantısı oluşmuş. Bunu söyleyebilirim. Hep söylüyorum, eşiniz olabilir, nişanlınız, flörtünüz, platonik olduğunuz kişi, şu anda adını koymadığınız bir ilişki içerisinde olabilirsiniz. Lütfen kendi ilişki durumunuza göre adlandırın. O şekilde enerjiye dahil olun arkadaşlarım. Şimdi bakıldığı zaman niyet aldığınız insan gerçekten sizinle beraber bu yolculuğa bu yolculuğa çıkmak veya bu yolculuğu devam ettirmek istediği bir enerjidir. Çünkü sizin <laughs> masum, saf, temiz bir insan olduğunuzun fazlasıyla bilincinde ve farkında. Yani hayatımı dengeye getiren bir insan. Hayatımı tamamen dengede oluşturmasına sebebiyet veya dengede oluşturmasına sebep olabilecek bir insan dediği bir enerjide sizinle ilgili. Ve tamamlanmak istediği bir enerjide olduğunu görüyorum. Yani beni tamamlayan, görünüşünü, kişiliğini beğendiğim, beni tamamlayan bir insan dediği bir enerjide. Şu anda gerçekten sizinle ilgili tamamen pozitif yönde dualarının, olumlu yönde duaların olduğunu görüyorum. Fakat size karşı böyle gurur ve ego çalıştırdığı bir enerjide şu anda. Yani Düşüncelerini, hissiyatlarını, enerjisini <clears throat> size çok aktarmadığı bir enerjide olduğunu görüyorum. Fakat Nisan ayı içerisinde niyet aldığınız insanın kesinlikle arkadaşlarım böyle duygusal anlamda size karşı yoğunlaşacağını ve tamamen böyle onu mutlu edecek insan veya onu kişisel anlamda mutluluğuna sebep olacak bir insan olarak görecek sizi. Fakat lütfen dikkat edin. Tamamen böyle bir strateji enerjisinde olacak. Yani böyle belli etmeyecek, göstermeyecek. Fakat ruhani boyutta gerçekten bir aradasınız, birbirinizi net bir şekilde hissediyorsunuz. Ama bu Nisan ayında daha da yoğunlaşacağını görüyorum. Bakalım niyet aldığınız insanla Nisan ayında sizi neler bekliyormuş. Şöyle ben bol bol kartlarımı karıştırıyorum. Sizler de üçer defa <clears throat> adını soyadını lütfen söylemeyi unutmayın. Bu arada maşallah enerjisi gayet güzel geldi. Tabii 7-8 gündür video çekemeyince böyle oluyor. <laughs> Bakalım sizinle ilgili Nisan ayında düşüncesi, duygusu nasıl olacak? Nasıl bir enerjide olacak niyet aldığınız insan? Kart kendini atar arkadaşlar. Şimdi. Ay maşallah. Bol bol açalım. Bol bol açıyorum ki. Şimdi bazı arkadaşlarım için iki taraflı restleşme olmuş arkadaşlarım. Yani sizden yana da niyet aldığınız insandan yana da, yani şunu söyleyebilirim net bir şekilde, bakın. İki taraflı kılıçlar birbirine çekilmiş. Yani <clears throat> bu nedir? Sert sözler, fevri davranışlar. İşte atıyorum siz ben o lafları hak etmedim. Karşı taraf ben o lafları hak etmedim dediği bir enerjide. Ama net bir şekilde iletişime geçmek istediği enerjide veya şu anda bir kırgınlık varsa aranızda. Eşinizdir, sevgilinizdir, flörtünüzdür, her neyse arkadaşlarım. Yani iki taraflı olarak net bir şekilde adım enerjisine geçeceksiniz ama iki taraflı olarak da birbirinizi net kırdığınızı ve ağır konuştuğunuzu görüyorum. Burada yoğunluk olarak Aslan, Yay, Koç, Akrep, Balık, Yengeç, İkizler, Kova, Terazi burcu yoğunlukta geldi arkadaşlarım. Yükseleni Ay burcu da olarak veriyor. Şimdi net bir şekilde aranızda ruh eşi, doğa ruh, ikiz alev bağlantısı var. Yani bu eşiniz de olabilir veya ciddi bir şekilde ilişki düşündüğünüz insan da olabilir veya evliliğe götürmek istediğiniz insan da olabilir arkadaşlarım. Şimdi sizi neler bekliyor diye baktığımda Duygu anlamında iki taraflı yoğunlaşacağınızı görüyorum. Niyet aldığınız insanla, yani geçmişten tanıdığınız bir insan veya geçmişte yeni biri ise belki de geçmişten tanıdığınız bir insanın vesilesiyle olmuş bir durum da olabilir. Veya dediğim gibi birlikteliğiniz varsa zaten bir seneden fazladır süredir birbirinizi tanıma durumunuz çok yüksek. Altılı zamanlarda özlemle, muhabbetle bir iletişim olayınız olacak arkadaşlar. Çünkü iki taraflı hem çekim anlamında hem de duygusal anlamda birbirinizi çok çekeceğinizi görüyorum ve bakın ikili zamanlarda yüz yüze gelip karşılıklı konuşma durumunuz net bir şekilde olacak. Ama ben bunu daha çok karşı taraftan hissediyorum. Yani şöyle, beni izleyen bayan arkadaşlarımdan böyle bir hamle gelecek diye daha çok hissediyorum. Çünkü aslında bakıldığı zaman sizin merhametiniz, vicdanınız, güçlü yapınız karşı tarafı fazlasıyla böyle etkilediğini ve enerjisel anlamda karşı tarafa bol bol enerji yolladığınızı görüyorum. Niyet aldığınız insan sizinle ilgili dediğim gibi eşinizse veya eşinizdeyse net bir şekilde evlenilecek bir insan veya evet bu benim eşim, ben kesinlikle eşimle devam ettirmek istiyorum. Sorunları, sıkıntıları halletmek veya net bir şekilde olan durumumu daha iyi bir duruma getirmek istediğim dediği bir enerjide ve bu hızlı bir şekilde olacak arkadaşlarım. Bazı arkadaşlarım için arada şöyle uzak mesafe ilişkisi olabilir. Onu da söyleyeyim. Bu uzak, uzak mesafe ilişkisinden ötürü belki sizler tepki verdiniz, belki karşı tarafta verdiğiniz tepkiye tepki verdi. Böyle bir durum olma durumu yüksek ve böyle bir durumunda bakın bir iletişim, bir yüz yüze gelme durumunuz var. İkili zamanlarda, altılı zamanlarda da iletişim veriyor. Fakat lütfen dikkat edin, hani Nisan ayında neler bekliyor diye baktığım için iki taraflı birbirinize resti çekme olayınız çok yüksek. Biraz bundan geri kaçının derim arkadaşlarım. Çünkü biraz çevrenin etkisinde kalabileceğiniz, laf sözlerin etkisinde kalabileceğiniz bir durum olacak. Ama niyet aldığınız insanın sizinle ilgili tamamen böyle bir mücadele içerisine geçeceği bir enerjide olacağını ve şöyle bir durum var ama bakın. Sizi gerçekten beğenmeye devam edeceği, görünüşünüzü, kişiliğinizi beğenmeye devam edeceği fakat kendi önünde de engelleri olduğu için biraz mücadele edeceği bir enerjide olduğunu görüyorum. Stoklama enerjisi olacak ama dediğim gibi belki uzak mesafe ilişkiniz vardır veya niyet aldığınız insan iş anlamında arkadaşlarım sürekli yurt dışına, şehir dışına gidiyor olabilir. Böyle bir durum da var veya memleket, kültürel sıkıntılar da durma, yani olma olayı yüksek. O yüzden ikilem yaşayacak niyet aldığınız insan. Yani sizle geçmişi arasında kalacağı bir enerjide olduğunu görüyorum. Veya dediğim gibi eşinizse de aranızda böyle veya bir ilişki içerisindeyseniz aranızda da böyle birbirinize rest çekme durumlarınız olduğu için arkadaşlarım olacağı için bununla ilgili bir ikilem yaşayacağı durumu olacağını görüyorum. Ama bakıldığı zaman Bu durum altılı zamanlarda net bir şekilde dengeye geleceğini, tamamen birbirinizin arasındaki o etkileşimle devam edeceğini görüyorum. Kartlarım şunu verdi arkadaşlarım. Muhabbetle, aşkla güzel bir iletişim, etkileşim olacağını, duyguların yoğunlaşacağını, ya zaten şunu söyleyebilirim. İki taraflı olarak birbirinize karşı duygularınız ciddi anlamda yoğunlaşacak yani. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani eş olarak görüyor sizi, iki taraflı da bunu göreceksiniz veya niyet aldığınız insan eşinizse, yani eşiniz olarak da <laughs> alabilirsiniz. Ama biraz da uyarıcı geldi. Lütfen birbirinize karşı rest çekmeyin. Eğer yaparsanız da zaten biraz niyet aldığınız insan bununla ilgili bir mücadele içerisine geçeceğini görüyorum. Belki bazı arkadaşlarım için iş anlamında sürekli şehir dışına gitti, yurt dışına gitti veya belki bazı arkadaşlarım için uzak mesafe ilişkisi olduğu için bazıları için, bazı arkadaşlarım için etraf ne der, işte etrafın dediği laf söz vesaire bunlarla ilgili de bir sıkıntı, bir durum çıkabilir arkadaşlarım. Ama dediğim gibi birli zamanlara, altılı zamanlara lütfen çok dikkat edin. Ayın 1'i, 11'i, 21'i, ayın 6'sı, işte 16'sı, 26'sı, 6. ay. Hani bir hafta sonra bu şekilde baz alabilirsiniz. Olumlu olanları aldık, kabul ettik. Olumsuzları ya dafi diyerek evrene iade ettik. Umarım uyumlanabilmişizdir arkadaşlarım. Siz de uyumlanabilirsiniz diyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Beğeni yapan ve yorum yapan arkadaşlarıma etkileşimime, niyetime dahil ediyorum. Alma verme dengemizi tamamlamak adına videonun açıklamalar kısmında da vermiş olduğum numaradan 12-23 saatler arasında WhatsApp'tan yazılı iletişime geçerek özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz. Sorularınızın cevabını birebir net bir şekilde almanız adına diyorum. Kolektife yapılan bakımlardır arkadaşlarım. Şimdi kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.